Hediye takdimi var. Reji ekranlara getirirse sizlerle paylaşırız. İki takımın İlk düdükle birlikte mücadele başlıyor. Başarılar iki takıma. Hazırlık maçında kazanan Galatasaray'ımız olsun. Ketişvili sol tarafta Şenk yaptı ortasını. Bir vuruş Nelson. Çok kritik bir top. Sturm Graz'lı oyuncularda. Şimdi defansın arkasına doğru tehlikeli bir pas. Bir dokunuş Fernando Muslera. Çok kritik bir kurtarış yapıyor kaptan Muslera. Gerçekten defansın arkasına bir pas. Muslera ile karşı karşıya kalındı. Şimdi çok güzel bir pasla Sacha Boey'u buluşturdu. Sacha, Kerem ceza alanına girmek istedi. Son anda defans uzaklaştırıyor. Varla oynadık ve o maçı da dört iki kazandık. Bu arada tehlikeli geliyor. Bir vuruş. Yan ağlarda ama bayrak havada. Offside. Bir anda kalemizde bir tehlike. Horvath'la Tommy Horvath. Şimdi Sturm Graz hücumu. Uzaktan bir şut dışarı gitti. Kalabalık hareketli ceza alanı. Yaptı ortasını. Direkt kaleye doğru Muslera son anda. Çizgi üzerinde topu karşıladı. Bu arada bir orta, bir kafa, top dışarı gidiyor. Bayrak havada. Offside. Atak sürdü Sturm Graz'da. Ardından Sarkaria. Sturm Graz hücumu. Sarkaria. Top hala onda. Sert şut direkten dışarı gidiyor. Sarkaria. Manfred Sarkaria'nın şutu üst direkten çarptı ve dışarı gitti. Dakika kırk bir. Gruber karşılıyor. Top sekti orada. Şimdi bir şut daha dışarı gitti. Kalemizde arka arkaya tehlikeli pozisyonlar. Yine Sarkaria bu pozisyonda da başroldeydi. Duruyor. Evet, uzatma yok mücadelede. İlk yarı noktalanıyor. Şut kullandılar. Serbest vuruş kullandılar. Bakalım. Şimdi Kerem kaleye doğru üstten dışarı gidiyor. Sturm Graz kalecisi Şerfen out atışıyla oyunu hareketlendirecek. Hızlı gelmek istiyor. Yaşter bıraktı. Uzaktan bir şut.
Ve top ağlara gidiyor.
Morutan geçti rakibini.
Maalesef top ağlarımıza gidiyor.
Top hala onda. Emin birinci dakika. Emre Kılınç ve Kazım birimiz Halil Derviş golü atan oyuncu.
Emre Oğlu.
O da ilk kez formayı giyecek bu sezon o değişiklikler olacak.
Gergiç.
Yunus Mitchell ceza alanı dışından çok sert vurdu. Muslera'nın uzanamayacağı noktaya gitti top. Avusturya ekibi ortaya doğru çevrilen top. Nelson orada Olimpiu Morutan da geldi. Boşta kalan top. Bir vuruş, ikinci gol. Yine Grgić.
Ceza alanında topu uzaklaştıramadık. Ve Grgić'in önünde kalan top ağlarla buluştu sevgili seyirciler. Skor seksen ikinci dakikada iki sıfır oluyor.